Arama kurtarma çalışmalarını getirirken ben aslında cezaevinden önemli bir isimden gelen mesajı sizlere arka planda okuyup paylaşmak istiyorum. Gezi davasında 18 yıl hapis cezası alan ve Bakırköy Kadın Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda tutuklu bulunan Mimarlar Odası Afet Komitesi Sekreteri Mimar Mücella Yapıcı cezaevinden uyarıda bulundu. Ne o uyarı? Hemen size aktaralım. Enkazların arama kurtarma bittikten sonra kaldırılmasından önce her enkaza savcı ve bilirkişi gelmesi. Enkazlardan kanıt olarak beton, demir vesaire örnekleri alınmasının şart olduğunu söylüyor Mücella Yapıcı. Tekrarlayalım. Arama kurtarma bittikten sonra enkaz bölgelerinde her enkaza savcı ve bilirkişinin gelmesi gerektiğinin altını çiziyor ve enkazlardan kanıt olarak beton, demir örneklerinin alınmasının da şart olduğunu koşuyor. Hukuki süreç için bu yapılmadan asla enkazın kaldırılmaması lazım. Buna da dikkat çekiyor Mücella Yapıcı ki az önce de aslında İrfan Aktan'la konuştuğumuz zaman Maraş'taki son duruma bazı bölgelerde enkaz kaldırma işlemlerinin başladığını kendisi belirtti. Yine burada Mücella Yapıcı'nın uyarısı da bu yönde. Hukuki süreç için bu yapılmadan asla enkazın kaldırılmaması lazım. Ama bazı bölgelerde biliyoruz ki enkaz çalışmaları, kaldırma çalışmaları başlamış durumda. Ve işte bu konuya dair de gerek baroların, gerek siyasi partilerin, gerek meslek ve sivil toplumun süreci takip etmesi son derece önemlidir şeklinde kendisi de bu uyarıyla birlikte altını çiziyor.